Endişelenmeyin, ne kadar yorgun ve ne kadar gergin olduğumdan söz edip sizin de içinizi daraltmayacağım. Yaklaşık bir haftaya aşkın zamandır şu anda, daha doğrusu ben şu keki yaptığım sırada tek motivasyon kaynağım içeceğim o bir fincan kahveydi. Bu pişirdiğim kek bile benim için değildi ama olsun. Evin içinde kokusu dolaştı, o da bana yetti. Su borularım patladı. Artık tamirat, tadilat, boya, badana, evin içinde iki tane usta, aklınıza ne gelirse hepsi vardı ama yapacak bir şey yok böyle zamanlarda. Sadece bir derinden nefes alıp yapacağınız işe odaklanmaktan başka. Neyse, en sevdiğim mevsimdeyim, sonbahar. Bayılıyorum. İçinden bile çıkmak istemiyorum hele Ankara'da. Tadından yenmiyor. Arkasından gelecek olan kışı da çok severim ama sonbaharın yeri bir başka. Tam böyle ayaklarınızı altınıza toplamalık, artık kitabınız varsa okumalık, örgünüz varsa örmelik, bol bol mümkün olduğu kadar kek, kurabiye kokutmalık, çaylar, kahveler, daha ne olsun. Bu arada bu havuçlu kekin tarifini ilk yazdığım yıllarda ortaokuldaydım sanıyorum. O kağıdı dürüp saklarım. Hala hiç üzerine daha yiyebileceğim bir keki görmedim. Bu havuçlu kekin tarifini bence not edin, seveceksiniz. Şimdiden afiyet olsun.